Ayşe, gözümüz yollarda kaldı yine.
Öyle mi?
Tabii.
Niye o kadar bekledin?
Seni arar gözlerimiz, seni sorar kalplerimiz.
<laughs> Öyle mi?
Nerede Ayşe Balın, çıksın da şenlendirsin hepimizi.
Evet.
Sonu uymadı ama uyduğu kadar diyelim, evet.
<chuckles> Evet. Hep şenlendiriyorum ben. İşim o.
Ne güzel.
Evet.
Sevgili Ayşe Balın yine yanımda ve bugün büyük gün. Videomuzun içerisinde çekilişin sonucunu görebileceksiniz. Birazdan gerçekleştireceğiz o çekilişi ve doğum haritası kazanan belli olacak. Bayağıdır bekliyorlar Ayşe.
Öyle mi?
Yani tabii izleyicilerimiz sağ olsunlar. Bayağı yazdılar. Birçok yorum var. 1000'in üzerinde 1500'e yakın. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Efendim, ilginize müteşekkiriz efendim.
Bakalım kim çok şanslı, bugün anlayacağız onu. Ama önce konuşulması gereken bazı konular var.
Öyle mi?
Ayşe, tabii senin seyahatlerin vardı. Bu seyahatleri videonun sonunda konuşacağız. Çok güzel bana hediyeler getirmişsin.
Evet.
Aşırı sevindim bugün. Çok mutluyum. Vallahi çocuk gibi sevindim. Çok teşekkürler.
Evet, hep sevin, hep mutlu ol.
Bakacağız. Hiç açmadım. Birazdan yayındayken açacağım.
Evet, gerçekten açmadım.
Ayşe, bu sohbeti tabii seyahate getireceğim ama öncesinde ülkenin gündeminde çok enteresan bir konu var.
Hı hı.
Hilafet konusu.
Hı hı.
Şimdi konunun nasıl açıldığı malum. Orayı deşmeye gerek yok. Ben sana bu konuyu nasıl soracağım biliyor musun?
Hı hı.
Türkiye'nin yönetim şekli belli. 1924'ten beri Cumhuriyetiz biz.
Doğru.
Ve bu hilafetin kaldırılmasıyla beraber 23'ten beri Cumhuriyetiz de hilafetin kaldırılmasından bahsediyorum.
Hı hı.
Cumhuriyetle yönetiliyoruz.
Hı hı.
Ve bu anayasanın değişmez maddesinde yer alıyor. Ama bundan 5 yıl sonra, 50 yıl, 500 yıl sonra bilmiyorum. Türkiye'nin yönetim şekli, bu topraklardaki insanların bağlı olduğu yönetim şekli değişebilir mi? Bu sadece hilafet, şeriat başlığı altında bakma. Yani başka bir şey, aristokrasi, oligarşi, ne bileyim titanlıkla yönetilmek falan. Olabilir mi böyle bir şey? Yıldız haritasında var mı?
Şimdi Türkiye'nin yönetim şekliyle alakalı öncelikle şundan bahsedeyim. Az önce bir şeyden bahsettin. Aslında o başlığı birbiriyle çok alakası yokmuş gibi olsa da birbirine bağlayacağım. Neden? Az önce ne dedin? Büyük gün dedin değil mi bugün? Bir çekiliş var dedin ve biz birine bir şey hediye ediyoruz değil mi?
Doğru.
Bu hediyenin anlamları Venüs'ün anlamları. Dolayısıyla hediye olduğunda sevinmek de Venüs'ün anlamlarından bir tanesi. Yani yaşam belirtisi. Dolayısıyla bizim ülkemizin Satürn'ünün yöneticisi de Venüs. Bizim aslında her ne kadar ataerkilmiş gibi görünen bir sahada olma şeklimiz olsa dahi biz anaerkil toprağız. Yani Anadolu'nun vadisinin içerisinde, Anadolu'nun içerisindeyiz. Biz Anadolu, yani kökümüzde Anadolu var. Hani burada bu toprakları bir vadi düzleminde bakmıyorum ama coğrafik olarak öyle değil ama hepimiz bir Anadolu, yani bugün Rum kelimesi de Anadolu demek. O yüzden Anadolu şeklimize baktığımız zaman bu ülkede eğer kadınlar kendi gücünü fark ederse bu değişim söz konusu olmaz.
Ama şöyle bir gerçek var ki Merkür Güneş'e en yakın gezegendir. Alışkanlık sevginin öncesine geçti. İnsanlar bireysel anlamdaki çıkarları uğruna Venüs'ü bir şekilde ziyan ediyorlar. Venüs insanın toprağının kalitesidir. Seninle uzun yıllardır yaptığımız yayınlarda zeytinin öneminden söz etmiştim. Bugünler için söz ettim.
Hı hı.
Eğer zeytin ağaçları ile ilgili yeterince koruma söz konusu olursa eğer, bu hilafetle ilgili anlamlarla ilgili süreç daha hafif geçer. Dolayısıyla biz toprağa ne kadar değer verirsek dış coğrafyada savunma mekanizmamızda o kadar genişlik olur.
Hı hı.
Bu 1,5 yıllık bir karanlıktan söz ettik. Her yıl girişinde seninle videolardan söz ediyor, videolar çekiyorduk. Geçen sene ne dedik? Deprem geliyor dedik. Deprem yaşadık. Bu yıl içerisinde çok fazla yorum yapmadım bu seneye dikkat edersen. Çünkü bu sene çok ciddi anlamda değişiklik var. Ama seninle daha önceki sene 2022 yılında yaptığımız yayınlarda kadınlar haklarına dikkat etsin diye bir şey söylemiştim. Hatırlıyor musun?
Sayfalarımızda da mevcut.
Evet.
Hatta sen ön plana çıkardın çoğu sefer onu. Hı hı.
Çok yoğun ön plana çıkarttım. Çünkü kadının gücünü fark etmesi gereken bir toprak, bir coğrafyadayız. Ve aynı zamanda tarımı önemsememiz gereken bir coğrafyadayız ve bu yıl içerisinde tarımın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlayacağız. Biz sadece bu hilafetle ilgili söylemlerden değil, aynı zamanda gıda ile ilgili anlamlardan da dikkat etmemiz gereken bir yıla girdik. Burada aynı zamanda da hukuksal olarak bir depremden söz ettim. Aynı zamanda da orada anayasayla ilgili süreçler, evet belli bir şekilde bazı şeyler değişiyor. Değişimle alakalı anlamlarda ilerleyecek. Eğitim anlamında çok yoğun bir gerileme yaşayacağız. Yeterince geriledik, daha fazla gerileme yaşayacağız. Dolayısıyla burada bu değişim söz konusu uzun vadede olmayacak. Ama kısa vadede tehdit altındayız.
Peki ama kadınların da rolü büyük diyorsun, öyle mi?
Tabii kesinlikle.
Ne tavsiye ediyorsun?
Ne tavsiye ediyorum? Daha dikkatli olmalarını, anayasayı çok iyi okumalarını, nutku çok iyi okumalarını, toprağa çok iyi bakmalarını, toprak değerlerini çok iyi korumalarını, aynı zamanda Cumhuriyet'in anlamları ve değerleri üzerindeki hakimiyetlerini genişletmelerini, sebep-sonuç ilişkisi, bu oldu bana bu ver, bu işe gideceğim, bu sonuç alacağım değil şu an. Hayat standartı bu değil. Ben o programı çektiğimizde yeşil, yani Venüs'ün temsili bir renk giyerek o soruyu cevaplandırdım ben. Kadınlarla ilgili zor bir dönem, askerlerle ilgili zor bir dönem, polislerle ilgili zor bir dönem, cerrahlarla ilgili zor bir dönem dedim. Zaten o devri geçtik.
Yaşandı.
Kadınlar aslında hilafete geçişle alakalı kilit nokta mıdır bizim ülkemiz için?
Burada kadınların bir şekilde kenetleniyor olması, birlik oluşturuyor olması, toprak değerlerinin hatırlıyor olması ama aynı zamanda da Anadolu'daki kadınların uyanışı bu dönemin önüne geçecek diyorum. Köylü bilge derim ben Anadolu kadınına. Köylü bilgelerin ayağa kalkmaz.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Şimdi bir diğer konu başlığımıza müsaadenizle geçmek isterim. Malumunuz yine bir seçim arefesindeyiz. Mart ayının sonunda yerel seçimler gerçekleşecek ve şimdi artık adaylar da belli oluyor. Burada şu çok konuşuluyor. Üç büyük şehirde CHP'nin belediye başkanları görevde ve muhtemelen aday olacaklardı. Hani Ekrem İmamoğlu aday, onu biliyoruz. Mansur Yavaş da Ankara'dan aday. Bu videoyu çektiğimiz zamanlarda CHP'nin İzmir adayı belli değil. 5 Ocak'ta çekiyoruz biz videoyu. AK Parti'nin adayları da belli değil bu arada. Onlar da ilerleyen haftalarda açıklayacak. Adayların belli olmasını bekleyelim mi bunu konuşmak için, yoksa üç büyük şehirde bir değişim bekliyor musun sen yıldız haritasına göre?
Şimdi ben İstanbul'un üzerinde yeterince değişim olduğunu düşünüyorum. Ama bu seçimlerle ilgili konularda A dediğimde yanlış anlaşılan, B dediğimde yanlış anlaşılan bir süreç var. Seçimlerle ilgili sorulara karşı aşırı derecede yorgun hissediyorum kendimi. Dolayısıyla hani sözün yanlış anlaşıldığı bir süreç var. İstanbul'la alakalı bir değişim beklemiyorum açıkçası ama değişebilir. Bunu da bilmiyorum. Çok detaylı analiz etmedim açıkçası. Seçimle alakalı sorulara karşı çok yorgun hissettiğim için. Yani geçtiğimiz seçimlerde bir sonuç çıktı fakat bunun detayını analiz edecek bir muhalefet yoktu. O yüzden seçimlerle ilgili konuda şunu söyleyebilirim. Plüto bir burç değişim sürecinde geçtiğimiz seçimin sonucu seçilmiş olan belli olsa da sonuç belli olmadığı bir döngüdeyiz. Her şeyin değişebileceği bir döngüdeyiz. Her sürecin yenilenebileceği bir döngüdeyiz. Orada en ufak bir kıvılcımın başka bir şeye sebebiyet vereceği bir döngüdeyiz. O yüzden hani İstanbul'da bir değişim açıkçası çok fazla beklemiyorum. Ama bir ölü sayma, <laughs> ölü oy kullanımına gidilirse Satürn Balık burcunda hilelere açıktır. Orada bir manipülatif durum söz konusu olabilir.
Peki bakalım seçim zamanı bunu tekrar konuşur, masaya yatırırız.
Hı hı.
Geldik heyecanlı bölüme.
Hı.
Çekiliş.
Öyle mi?
Vallahi geldik çekiliş anına.
Hı.
Doğum haritası hediyesini verelim.
Verelim.
Haydi bakalım.
Hediye veriyoruz.
Buyurun bakalım. Şimdi sadece mavi butona basmak kalıyor. Heyecan dorukta.
Basayım mı?
Bastığınız anda belirleyecek sistem bir kişiyi.
Basıyorum.
Çok heyecanlıyız. Basın efendim. Basın bakalım. Heh, geldi. Hadi bakalım.
Şengül Samast, yorumlarınız çok değerli demiş. 34-32.
Bakayım. Bakalım efendim. Şengül Hanım. Evet, Şengül Samast 34-32 ve yorum olarak da yorumlarınız çok değerli. Bir de kalp bırakmış.
Evet.
1300 küsür ki 1500'e yakın yorum arasından şansı görüyor musun?
Hı hı. Evet.
Ne burcudur acaba Şengül Hanım?
Şengül Hanım ne burcudur?
Çok şanslı burçlar hangileri?
Şengül Hanım bilemedim.
Vallahi bravo.
Evet.
Hayırlı olsun. Bize ulaşın, Instagram'dan bana DM yoluyla ulaşın efendim. Ben
Venüs'ün boğa olma ihtimali çok yoğun
bakalım ne çıkacak. Bana ulaşın. Dediğim gibi ben irtibat sağlayacağım Ayşe Hanım'la.
diyorsun.
Öyle yapacağız artık, öyle o şekilde.
Öyle şeyler yapıyorsunuz. Evet.
Hediyesini ve... Aa, benim de hediyelerim var.
Evet.
Bak bunlar şeyden geldi. Bu nereden?
Evet.
İlk hediyem Prag'dan.
O bırak. Aha.
Oo.
Sen siyah seviyorsun diye sana siyah aldım.
Česká Republika.
Evet.
Hatıra parası mıdır efendim bu?
Evet, hatıra parası.
Çok güzel. Şu arkasında göstereyim. Aa, arkasında da özel bir motif var. Değil mi?
Bereketiniz bol olsun.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. 2. Dur, bitmedi. Ayşe'nin hediyeleri bitmez. Hop geliyor. Aa, ya istemiştim ben.
Evet. Evet.
Anahtarlık istemiştim. Bak gelmiş anahtarlığım.
Evet, anahtarlık istedim.
Aa, ne kadar güzel.
Evet.
Bakın. Bu da arkası.
Orada Om Mani Padme Hum yazıyor.
Burada.
Hı hı.
Ne demek efendim?
Kalbindeki lotusu uyandır demek.
Kalbindeki lotusu uyandır.
Hı.
Bu arkasında bir motosiklet var. O mu lotus? <laughs> Onu mu uyandıracağız?
Yok. Hayır. Evet.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Yaşamınız akışta gitsin efendim.
Neremize, hani neremize derken şeyi, hangi, neyin anahtarını takalım buna?
Nasıl isterseniz efendim.
Faydasını görmek için. Lotusu çünkü evin anahtarıyla mı uyandıralım, arabanın anahtarıyla mı uyandıralım? Aa, Prag. Yine Prag'dan harika
O da dolabınızı süslesin efendim.
bir magnet geldi.
Evet.
Bak, hem saat figürü mü bu? Hem saat hem de Prag'ın ünlü Braha.
Hı hı. Praha. Orası simya şehri.
Çok teşekkür ederim.
Aslında Brahma'ya ne kadar benziyor. Evet, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Bunları ömrüm boyunca saklayacağım ve kullanacağım. Bana Ayşe'nin getirdiği yurt dışından hediyelerdi.
Evet, mutlulukla olsun efendim.
Bugün herkes mutlu. Hepimiz mutluyuz.
Evet, hep mutluluk çemberi kurduk efendim.
Peki şimdi giderken mutluluk çemberimiz daim olsun.
Evet. Evet, elinizi tutun, elimizi tutalım.
<laughs> Simya konusunda dedik ki oradan bir iki iksir bize tarif bul da şöyle kışımızı rahat, keyifli, huzurlu geçirelim.
<laughs>
Hem sağlığımız düzgün olsun hem de Mental açıdan kafamız düzgün olsun dedik. Ne oldu? İksirler?
İksirler hazırlanıyor.
Geliyor.
Yeniden gideceğim, getireceğim.
Peki Prag deneyimi, öncesinde de Paris var galiba, değil mi?
Öncesinde Paris var.
Güzel, ne güzel. Yediğin içtiğin senin olsun. Gezip gördüklerinin yanı sıra bize aktarabileceğin şeyleri anlatır mısın?
Ya Paris benim uzun süreden beri gittiğim şehirlerden bir tanesi. Daha önce işte Jungian astroloji anlatmak için gitmiştim ve psikanaliz kongreleri var. Onlara dahil olmak için psikoloji üzerine çalışmalarım oldu. Onun için gitmiştim. Birkaç kere gittim oraya araştırma. Louvre Müzesi'nde sanat tarihçileriyle çalışıyordum. Daha önce araştırmalarım vardı. Orada ne kadar Mezopotamya'ya rastladığım şeyler orada karşıma çıktı. O zaman beni bayağı derinden hassaslaştıran bir konu olmuştu. Fakat bu sefer son seyahatim olarak Paris'e gitmeye karar verdim. Öyle sıradan bir bakış geçireyim, biraz şehri yaşayayım diye hep araştırma ve çalışma için geldiğim süreç oldu. Fakat Paris ilginç bir yer. Çok eski zamandan bir zamanın iz düşümünün başlangıç noktalarından biri var. Ve Paris salyangoz şeklindedir. Salyangoz bize zamanı betimleyen, zamanı kökleştiren bir sembol olarak da karşımıza çıkar. Eyfel Kulesi'nin A şeklinde olması, alfabenin A harfiyle başlaması, A harfinin şeklinin sembol olarak çadır sürecinden oluşması, yani geçmiş zamandaki çadır yaşamından oluşması gibi, evet, yani bir şeyin başlangıç noktası gibi değerlendirebiliriz Paris'i.
Barınma.
Fakat çok kanlı tarihi var ve çok fazla gaddar geçmişi var. Ama şöyle bir şey var. Atatürk zamanında kıyafet devrimi yapmadan önce Paris'te bulunuyor ve ihtilalin olduğu parklarda dolaştığı zamanların günlükleri var. Kıyafet devrimi yapmadan önce Coco Chanel'le de irtibatta oluyor Atatürk.
Ünlü modacı, tasarımcı değil mi Coco Chanel?
Evet. Ve kendi kıyafetlerinden bazılarını ona yaptırıyor. O kıyafet devrimiyle alakalı kararları aldığı yerlerden bir tanesinin olduğu yerlerde gezerken Atatürk bir şeyin içerisinde, bir savaşın içerisinde neleri hayal etmiş, neleri düşünmüş, neleri düşlemiş ve neleri devrim haline getirmiş. Bunları biraz böyle hissettim ve Atatürk bunları yaparken Fransa'nın geçmişini düşündüm. Özellikle Engizisyon mahkemeleri var kurulan ve bizim geçmiş tarihimizi neredeyse yok eden, bugün reenkarnasyon verilerini neredeyse yok eden verileri eline alan mahkemeler bunlar ve çok kanlı. Cumhuriyet'e binlerce kez teşekkür ettim. O tarihi düşününce Atatürk'ün de bu iletişim sonucunda kıyafet devrimi sürecini oluşturmasından dolayı Cumhuriyet'e binlerce kez teşekkür ettim. Hatta bu sabah bir video yayınladım ve akşam da bir olay oldu bu futbolla ilgili.
Hamlelerin olduğu bir konu oldu. Daha sonra Fransa'da, Paris'te Sevr Antlaşması'nın yapıldığı yer vardır. Şimdi Lozan Antlaşması'ndan önce Sevr Antlaşması yapılıyor. Dolayısıyla birçok kişinin savaşta olduğu ve belli bir şeye bağlanan bir imza var orada. Ve Türkiye'yi de ilgilendiren, yoğun ilgilendiren bir süreç. Bunun olduğu yere gittim. Evren çünkü sembollerle çalışır. Bunu sadece ben demiyorum. Birçok geçmişteki filozof, Platon'dan tut, birçok filozof bunu söylüyor. O bölgeye gittiğimde çok ilginç bir şey. Orası bir seramik müzesi olmuş İlker. Ve o seramik müzesinin olduğu yerde, tam Sevr'in imzalandığı yerde ne var biliyor musun?
Ne var efendim?
Kupa.
Kupa. Bildiğimiz çay kupası mı yoksa şampiyonluk kupası mı?
Hayır, çok büyük, çok büyük bir seramik kupa var.
Öyle bir şey.
Dolayısıyla bir şekilde o günde kupayla ilgili olaylar oldu.
Denk gelişler.
Bir şekilde tesadüf yoktur.
Ne diyorduk buna? Eş zamanlılık gibi bir şey mi?
Evet, eş zamanlılık, eşlemlilik, tesadüf yoktur.
Hatırladım ben. Doğru.
Tarihin geçmişte olan izleri bugün onu takip eder. Yani sizin geçmişinizde sen mesela doğmadan önce annen baban nerede mutlu bir hikaye yaşadı? Bugün senin yemek seçimin bile onların yaşadığı mutlu hikayeye bağlı olabilir. Bugün senin eş seçimin bile ya da partner seçimin bile onların yaşadığı hikayeye bağlı olabilir. Sen daha doğmadan yaşadıkları hikayeye. Yani hayat çok gariptir. Geriye doğru hiçbir şeyi fark etmeden bugününüzü anlayamazsınız. O yüzden geçmiş neyse önünüzde de o vardır. Bugün mesela benim annemin, babamın yaşadığı hikayenin içerisinde benim hayatta seçimlerim var. Ben doğmadan önce annemin yaşadığı hayat içerisinde yaşadığı hikayede benim geleceğim var. O yüzden o Sevr Antlaşması'nın yapıldığı yerdeki kupa benim için çok şey ifade ediyor. Türkiye için çok daha fazla şey ifade ediyor. Şunu söyleyebilirim, Cumhuriyet ilelebet var olacak. Ben orada çok daha farklı sembollerle de karşılaştım. Onu ilerleyen zamanlarda sadece öğrencilerimle paylaşacağım. Çünkü burada spekülasyona çok açık cümleler kurmak istemiyorum. Ama sembollerin dilini yeterince gerçekliğini analiz ettiğimde bir sürecim var.
Biraz da araştırmadan uzak şöyle gideyim, tatil yapayım, şehri yaşayayım istedim cümlesiyle başlayıp Sevr Antlaşması'ndan Engizisyon Mahkemesi'ne kadar gelen bir süreç dinledik Ayşe Balın'dan. Gördüğünüz gibi yapamıyor. Tatil yapamıyor Ayşe Balın. Gidip oranın tadını, şurada da bir pizza yiyek. Şurada efendim bir şeyler meşhurmuş içelim. Şurada nehrin kenarında az oturup sohbet edelim.
Buna maalesef ki bir gün yapacak Ayşe Balın, inanıyoruz <laughs> ama en azından istek olduğunu gördük kendisinde.
Deniyorum. <laughs>
Ayşe Balın, bunu yaptığınız zaman da onları da konuşuruz. Yine dolu dolu bir sohbetti. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim İlker.
Var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Herkes güvende olsun, yaşama güvensin, yaşamın getirdiklerine güvensin ve hayatta sorumluluklarının gerçekliğini yeniden analiz etsin. Kalbine iyi baksın, kendine iyi baksın diyorum.
Yeni bölümde görüşürüz o halde.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.